Herkese selam. Mehtap Hanım benim yakından takip ettiğim bir hasta. Kendisi pastacı ve kendi evinde yapıyor aslında pastalarını. Biz de bugün onu kendi yerinde ziyaret etmek istedik. Merhabalar Mehtap Hanım, nasılsınız?
<chuckles> Merhabalar Ecem Hanım. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz evime.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Büyük bir mutluluk duydum evimde ağırlamaktan sizi. Pasta işiyle uğraşıyorum. Uzun zamandır evimde bir atölyem var. Atölyemde pastalarla iç içeyim. Çocuklarla beraberim. Çocukları mutlu etmekle uğraşıyorum. Boş zamanlarımda sürekli böyle figürler vesaire yapıyorum. Çikolatayla, şekerle, pastayla uğraşıyorum. Zaman benim için böyle geçiyor.
Mehtap Hanım bana hep kendisi anlatıyor. İşte Ecem Hanım bu hafta bu kadar pasta yapıyorum, ediyorum ama kesinlikle tadını tatmıyorum şeklinde. Kendisine soralım. Nasıl Mehtap Hanım, ne hissediyorsunuz?
İlk başta benim için şöyle söyleyeyim, ameliyat öncesinden bahsedeyim ben önce size. Ameliyat öncesinde ben bunların hepsini inanılmaz derecede yiyen biriydim. Mesela fıstık aldığımda o atıyorum 1 kilo fıstık aldıysam onun yarım kilosu pastaya gidiyorsa yarım kilosunu ben yiyordum.
Evet.
Ama ameliyattan sonra kesin net bir şekilde bunları kestim. İlk ameliyatımın 4 ay boyunca hiçbirinin tatlı olarak tatlının tadına bakmadım. Bu işi yapmama rağmen hani bir kaşık tadına bakayım, ucundan tadına bakayım gibi bir sürece girmeden hiçbir şekilde tadına bakmadım. Ama 4. aydan sonra tatlı yemem gerektiği söylendikten sonra daha çok sütlü tatlılar tüketmeye başladım. Haftada bir gün onu tüketiyorum ama yine de bunlardan uzak duruyorum. Bu işin içinde olmama rağmen, sürekli elimin altında olmasına rağmen sürekli bunlardan uzağım.
Aslında Mehtap Hanım tamamıyla bu işin içerisinde ama kesinlikle bir lokmadan diyoruz ya, bir çataldan aslında çok şey olur, bir lokmadan çok şey olur.
Aynen, aynen.
Sütlü tatlı hakkını da yaptığınız kremalarda.
Evet, kendi pastacı kremalarımdan kullanıyorum. Dışarıda çünkü içine ne kadar tatlı, ne kadar şeker konulduğunu bilmediğim için, ben kendim evde pişirdiğim, daha güvenli olduğundan kendi pişirdiğim o pastacı kremalarından hafta sonu kendime ödül olarak mesela o gün pazar günü oluyor genelde. Oturup, hatta küçük kuplara koyuyorum. O kuplar sanki bana büyük bir porsiyonmuş gibi geliyor. Onu afiyetle yiyorum. O gün kendim pazar günü ödül günüm.
İlk süreçte bu tatlı koku nasıl geldi? Yani tatlının kokusu size nasıl geldi başlangıçta?
İlk ameliyattan çıktıktan hemen zaten 2-3 gün sonrasında ben yine pasta yapmaya başlamıştım. Ama garip bir şekilde o çikolatanın kokusu bana mide bulandırıcı gelmeye başlamıştı. Ya bilmiyorum psikolojik olarak ya da gerçekten o şekildeydi. Ameliyata gireceğim gün akşam ben yarım kutu Nutella'yı yemiş biriyim. Yarım kutuyu kaşık kaşık nasıl olsa bir daha.
Tam bir tatlı bağımlılığınız vardı.
Aynen öyle. Kaşık kaşık, kaşık kaşık onun üstüne işte baklavalar bilmem neler. Sonraki gün ameliyata girecektim. O şekilde yedim ama o gün şunu söyledim kendime: "Katiyen bir daha bunları yemeyeceksin."
diye onu beynime odakladım.
Aslında tamamen her şey mental olarak düşüncede bitiyor.
Aynen. Evet.
Kendinizi beyninize nasıl yönlendirirseniz o şekilde devam ediyor. Siz o gün onu koşulladınız, bir daha asla girmeyeceğim şeklinde ve bu şekilde hala devam ediyor.
Aynen. Yemeyeceğim. Evet. Aynen.
Kaçıncı ayınız şu an?
Şu an 7. ayım bitti. Çok mutluyum. Şu ana kadar ortalama 50 kilo kadar kilo kaybım oldu. Önceleri mesela çikolata kokusu aldığımda çok midem kalkıyordu. Elimde sürekli çikolataya dokunurken eldiven, hatta maske sürekli kullanıyordum ki o çikolatanın kokusunu almayayım, midem kalkıyor, öğürme başlıyordu. Öyle bir süreçti ama tabii ki zamanla bu bitti. Şu anda öyle bir kokudan mide bulantısı yok ama yine tadına bakmadan, yemeden sürdürüyorum. Mümkün olduğu kadar sütlü tatlı ya da dondurma tüketerek devam ediyorum.
Ya asıl işiniz aslında pastacılık.
Evet.
Siz dışarıda pasta yapıp da satıyorsunuz ama bu pastaları tatmanız da gerekiyor yer yer.
Tabii. Tabii ki.
Peki bu tadımları nasıl yapıyorsunuz?
Tabii ki.
Nasıl anlıyorsunuz?
Şimdi ilk bu işe başladığımda tabii benim için daha zordu. Neden? Çünkü tatlarına bakmak zorundaydım. O zaman çok tadım yapıyordum. Bu ameliyat öncesi olan bir dönemdi. Ama artık tariflerim oturdu. Artık neye ne kadar koyacağımı biliyorum. Onun tadından eminim. Ama eğer ki tadına bakmam gerektiği bir durum olursa o zaman eşim devreye giriyor.
Eşiniz <laughs> yardımcı oluyor.
Eşime tadım yaptırıyorum. O zaman eşim tadıyor.
Peki hayatınızda neler değişti şimdi ameliyattan sonra? Bu işin içerisinde olmasına rağmen artılarıyla eksileriyle değerlendirirseniz nasıl değerlendirirsiniz?
İşimle ilgili bana çok bir artı ya da eksi gibi bir durum söz konusu olmadı. Neden? Çünkü kendimi daha öncesinde şartlandırdığım için evet, şu anda malzemem artıyor. O bakımdan artıdayım. Çünkü kendim çok tüketiyordum. Çikolata diyorum ya, maddi olarak evet.
Aslında maddi olarak bir artı. Evet.
Çünkü neden? Bir pastaya atıyorum bir miktar çikolata koyacaksam inanın o pastayı yaparken bir tane, bir tane, bir tane derken siz onun yarısı kadarını zaten yiyordunuz. Şu anda onu yemiyorum. Oradan bir şeydeyim, artıdayım. Ama kendime baktığım zaman daha mutluyum. Zayıfladığım için çok daha mutluyum. Bir alışverişe çıktığım zaman çok daha mutluyum. Mesela önceden alışverişe çıkmak istemezdim. Çıktığımda üstüme uygun bir şey bulamazdım. 3X large'lar, 4X large'lar, 50 bedenler, 52 bedenler. Çok üzülüyordum ve mümkün olduğu kadar da alışverişe gittim ama şimdi bol bol alışverişe çıkıyorum. Şimdi şundan şikayet ediyorum, üstüme göre bulamıyorum, bol geliyor diye ve bu beni inanılmaz mutlu ediyor.
Bol geliyor.
Dış görüntümde ciddi derecede bir değişiklik oldu. Bunlar beni gerçekten çok motive ediyor. Ayakkabı numarama kadar 2 numara küçüldü. Bunlar bende gerçekten çok artı durumlar.
Peki şu an bunları gördüğünüzde canınız çekiyor mu ya da ne hissediyorsunuz?
Yani inanın canım çekmiyor. Çünkü ben beynimi bu şekilde şartlandırdım.
Ucuna getirmiyorum.
Peki bu durum sizi mutsuz ediyor mu?
Hayır, aksine neden mutluyum? Neden mutluyum? Çünkü ben önceden 106-107 kilo olan bir insandım. Şu anda 56 kiloya kadar düştüm ve ben bedenimin bu halini gördükten sonra kendime şunu diyorum: Sen zaten bunları yedin. Bunlarla zaten tadını biliyorsun. Belli bir zaman geçirdin ve bunları yedikten sonraki sonucu da biliyorsun. Demek ki artık bunlardan uzak durman gerekiyor deyip kesinlikle hiçbir şekilde tadına bakmıyorum.
Aslında ne kadar da içindesiniz, değil mi? Yan odada otururken bir anda canınız çekse çok kolay bir şekilde kilolarca çikolataya ulaşabilirsiniz.
Tamamen. Tabii ki. Tabii ki çikolatalar, krokanlar, yani pastalar, kurabiye hepsi tamamen benim elimin altında, 7/24 elimin altında bunlar.
Peki hiç böyle bir düşünce geliyor mu size artık? Otururken bir anda ben içeri bir gideyim, bir çikolata yesem ne olur?
Şimdi, oldu.
Ya da o düşünce geldiğinde nasıl durdurabiliyorsunuz kendinizi?
Oldu. Mesela benim de evet 4. aydan sonra canım, birtakım tatlılar, işte çikolata vs.
Hı hı, hı hı.
çekmeye başladı. Ama dolabımın üstünde resimlerim var. O resme bakıyorum, inanın her gittiğimde.
Hı hı. Hemen şurada mıydı?
Evet, onlara bakıyorum, işte sen buydun, yedin bu oldun, şimdi yemedin bu oldun, onun için buraya dönme deyip inanın o dolaptan geriye.
Evet, evet. Bana bahsettiğiniz resimler bunlar galiba.
Evet, evet, evet. O benim, hep
Evet, hep bu resimlere bakıp aslında yemeği durdurduğunuz kısım tam da buzdolabınızın üzerinde.
Aynen öyle ve bu benim çikolatalarım buradaki dolabımda.
Hı hı.
Yani her an burada çalıştığım zaman şuradan hadi bir tane iki tane atayım diyebilirim ama burada dediğim gibi o iradeye sahip olmak tamamen, kafanızın içine ben yemeyeceğim diye onu bir yerleştirmeniz gerekiyor ama bir taneyle bir şey olmaz derseniz inanın bunun sonu gelmez. Çünkü daha önce ben bunu yaptım.
Hı hı.
Ameliyat öncesinde ben bunu yaşadım. Bir tane bir diyete başlardım. Bir taneyle bir şey olmaz, iki taneyle bir şey olmaz.
Hı hı.
Ameliyata gireceğim gün büyük Nutella kavanozunun yarısını rahatlıkla yedim yani. Kaşık kaşık, kaşık kaşık. Hatta eşim bana dalga geçti. Sabah midene bakacaklar, gene tekrar dışarı çıkacaklar yeme diye. Ama şimdi uzağım, yemiyorum hiçbir şekilde.
Aslında tam bir tatlı bağımlısıydınız.
Evet.
Şu an tamamen o durumdan uzaktasınız.
Aynen o şekilde.
Peki hastalarımıza önerebileceğiniz bir şey var mıdır? Söylemek istediğiniz bir şey var mıdır bu konuyla ilgili?
Herkes kendini bir düşünsün, kendine bir aynada bir baksın. Kendini nasıl gördüğünü ve ileride nasıl görmek istediğini bence bir düşünsün. Ben kendime baktım ve aynada şöyle söyleyeyim, eşimle çocuğumla yan yana geldiğimde, eşim normal genç bir insan, kızım aynı şekilde, zaten küçük bir kızım var ama ben yanlarındayken, sanki kızımın babaannesi ve eşimin de annesi gibi, bir görüntüye sahiptim ve bu beni inanılmaz derecede çok üzüyordu ve yıpratıyordu. Hatta, kızım, bir gün öğretmenine şunu söylemiş, annem hamile, ondan dolayı göbeği var, biliyor musunuz demiş ve öğretmeni bana tebrik etti, hamileymişsiniz dedi ama böyle bir durum söz konusu değildi. Kızım böyle bir psikolojiye girmiş ve bu beni çok üzmüştü. Ve şu anda verdiğim bu kilolar beni çok mutlu ediyor. Herkese şunu söylüyorum. Bu takım şeyler yemek, belki sizi o anda mutlu edebilir ama bunun sonunu muhakkak düşünün. Yememem gerekiyor deyip kestirip atmanız gerekiyor bence ki ben böyle yaptım. Dediğim gibi hepsi benim elimin altında ve kilolarca olan şeyler. İstesem her an yiyebilirim ama yemiyorum.
Mehtap Hanım aynı zamanda bir anne olduğu için de kendi kızı Nil için de bu ameliyatı seçmişti.
Evet. Evet.
Zaten konuşuyorduk bu konuyu da. Daha rahat hareket edebiliyor. Hem Nil'in kendi beslenmesinde de örnek olabilecek bir anne olduğu için güzel bir karar verdik.
Evet. Evet.
Hala devam ediyoruz bu kararda.
Evet. Evet. Dönmek yok.
Teşekkürler Mehtap Hanım.
<chuckles> Rica ederim Ecem Hanım.
Bilgileriniz için, aktarımlarınız için çok sağ olun. Bizi evinizde ağırladığınız için.
Rica ederim. <laughs>
Bunlar tamamen Mehtap Hanım'ın kendi yaptığı ürünler aslında. Hamur şekerleriyle yapıyor burada ama kesinlikle kendi tadına bakmıyor.
Bakmadan yapıyorum.
Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.